Evet, okulda gününüz nasıl geçti?
Oldukça ilginç bir gündü. Toplum üzerinde etkili olmak hakkında tartıştık. Başkalarına yardım etmek ve fark yaratmak istiyorum.
Çok sevdim. Aslında birlikte daha büyük bir etki yaratabiliriz. Ekip çalışması güçlendirir.
Bir kulüp kurabiliriz.
Harika fikir. Yardımseverler Kulübü. İsmimiz ne olsa acaba?
Skipper ve yardımsever kız kardeşlerine ne dersiniz? <laughs> Ee, evet, şaka yapıyordum.
Hmm. Yardımseverler Kulübü kulağa güzel geliyor.
Malibu Yardımseverler Kulübü.
Peki ilk projemiz ne olmalı?
Hmm. Burada ne yapıyoruz? Bu halka açık alan yıllardır terk edilmiş halde.
Aa, evet, burası sadece çer çöp dolu.
Kesinlikle. Siz de ilham dolu hissediyor musunuz?
Tabii ki. Bu yeri harika yaparak bir etki yaratabiliriz.
Evet.
Evet. Bu alanı geliştirmek için en etkili şekilde ne yapabiliriz peki?
Bahçeye ne dersiniz?
Bayıldım. Bir bahçe mahalleye yiyecek, güzellik ve toplanma alanı sağlar. Ama sizce ne tür bir bahçe olmalı?
Buldum. Kelebek bahçesi. Ne kadar güzel olacağını hayal edin.
Ya da insanların bir araya gelip birlikte eğlendikleri bir bahçe olsa harika olmaz mıydı? Aa, oh, oh, konser verebiliriz.
Şey bahçesi olsa, yani bahçe gibi. Mesela meyveler, çiçekler ve sebzeler olsa.
Kulübün temelinin ekip çalışması olduğunu unutmayın sakın. Tek tür bahçe seçmek zorunda değiliz. Bence üçünü de yapabiliriz.
Harika.
Harika.
Ama daha çok yardıma ihtiyacımız olabilir.
Hey, hey. Alright. I'm not giving up. I'm not giving up. No, I'm not giving up. No, I'm not giving up.
Başardık. Topluluk bahçemiz inanılmaz oldu.
<laughs> Büyük açılış konserimiz için gerçekten çok heyecanlıyım.
Kim atıştırmalık ister?
İçecekler bende.
Merhaba, biz Malibu Yardımseverler Kulübü'nün kurucu üyeleri olarak yeni topluluk bahçemize hoş geldiniz demek istiyoruz.
Umarım siz de bizim bu bahçeyi oluştururken eğlendiğimiz kadar eğlenirsiniz.
İşte bu etki yaratmak için harika bir yol.
Ve eğlenmek için de.
Kız kardeşlerim ve ben son zamanlarda birçok şey yapıyoruz. Chelsea'ye özel bir doğum günü partisi yaptık ve Malibu Yardımseverler Kulübü'nü kurduk. Yani dördümüzün birlikte eğlenebileceğimiz bir şey yapmak ve aynı zamanda toplum için bir farklılık yaratmak istedim. O yüzden de bir yavru köpeğe geçici yuva olmak için adımızı sıraya yazdırdım. Ama şşt, kimseye söyleme, bu bir sürpriz. Ben bakarım.
Ben bakarım.
Hayır, hayır, ben bakarım.
Hayır, hayır, ben bakarım.
Merhaba. Geçici yuva olduğunuz yavru köpekler burada. Dört Roberts kız kardeş için dört yavru köpek kız kardeş. Vay canına, bu mükemmel.
Aa, neler oluyor?
Malibu Yardımseverler Kulübü'nün yavru bir köpeğe geçici yuva olması eğlenceli bir yardım olur diye düşünmüştüm.
Aa, ben de öyle.
Ben de öyle.
Ben de öyle.
E şey, onlar için ne kadar erken kalıcı bir yuva bulursak o kadar iyi. Siz kız kardeşlerin onlara harika bakacağından eminim. Gitmem gerek.
Ee, az önce ne oldu öyle?
Yardımsever kız kardeşlerin fikirleri de aynı sanırım.
Oh, şunlara bakın.
Aşırı sevimlilik yüklemesi. Oh, hayır hayır. Bu yiyecekler size uygun değil.
Hey, onlar benim oyuncağım. Zavallı Chelsea'yi rahat bırakın.
Şimdi ne yapacağız? Bu köpekler aşırı enerjik.
Ah, buldum. Onlar için bir köpekçik partisi düzenleyelim.
Evet, bir parti verip vlog çekersek onları sahiplenmek isteyen bir sürü kişi bulabiliriz bence. Ve bu onlara uygun mükemmel kalıcı bir yuva bulmak için çok iyi bir fırsat olur.
Yaptığım şu harika köpekçik pastasına bak.
Ve tabii ki köpekler için uygun malzemelerden yapılmış.
Oo, köpekçik partisi şapkalarıyla çok sevimli görünüyorlar.
En harika köpekçik partisi. Tamam, köpekçik partisi sahiplenme videosu yayınlandı.
Harika haberlerim var. Köpekçik Partisi çok beğeni aldı. Sahiplenilmeyi bekleyen yavru köpekler için mükemmel yuvalar bulduk. Malibu Yardımseverler Kulübü sayesinde bu köpekçiklerin geleceği artık parlak. Daha fazla yavru köpeğe geçici yuva olmak ister misiniz?
Çok isteriz ama ıı, gelecek sefer belki sadece bir köpek olabilir.
Evet, belki.
<laughs>